Birader elimizde iki çeşit sülük türü var. Yerli malı, ithal malı.
Siz hangisini tavsiye edersiniz?
Vallahi ben yerli malında ısrarlıyım yani. Bir defa emiyorsa edebiyle emiyor. Öyle ısrarcı falan değil, öyle yapışıp bırakmama gibi bir durumu yok. Bırak diyorsun bırakıyor. Laftan anlıyor en azından. Gavur gibi ısrarcı değil.
Garantisi var mı bunların?
Kimin?
Sülüklerin.
Var. Emmezse gel bizzat ben emeceğim. Tövbe estağfurullah.
Neyse vazgeçtim ben. Tavşan alacağım.
Ne yapacaksın? Tavşana mı emdireceksin yaralarını şerefsiz?
Ne münasebet efendim. Benim yeğenleri alacağım. Sevsinler diye.
Niye yeğenleri sülük sevmiyor mu?
Hangi çocuk sülük sever efendim?
Benim 3 numara seviyor.
Ben sonra geleyim o zaman.
Sen hiçbir yere falan gelemezsin kardeşim. Çık git dükkanımdan, beni delirtme. Korkak. Bir de sonra geleceğim falan. Çattık ya falan, elini ayağını indir, seni kafanı kırarım ha. Alacaksan al lan. Sanki hisse senedi satıyoruz burada. Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Neredesin oğlum sen?
Ben ne yaptım ki abi?
Sen bir şey yapmadın, ben yaptım Beşer. Al şunları koy oraya. Ne e'si? Benim moralim bozuk olunca müşteriye bakamıyorum. Yavrum ben, anlamıyor musun hala beni? Sen yokken ben böyle kafama tıkken müşteriye bakamam aga.
Abi vallahi kusura bakma. Kubat abi mevzuyu fazla uzatınca ben de bir şey diyemedim.
Ne istiyormuş bu embesil koçaklaması?
Abi Nihale yenge Kubat abiyi bir benzetmiş, bir benzetmiş kolunu kaldıramıyor. Ben de sevabıma işte rafları mafları hepsini temizledim.
Ulan bu Nihale zonta mıdır nedir be kardeşim? Sürekli şiddet uyguluyor kocasına ya.
Boş ver abi ya. Alan memnun, veren memnun. Biz karışmayalım bu mevzuya.
Doğru diyorsun, hiç karışmamak lazım.
Evet abi. Aha, gene arıyor.
Bak ne diyor yine?
Efendim Kubat abi. Efendim? Abi ya çıkmadan önce niye söylemedin ya? Allah Allah.
Ne istiyor lan?
Sırtımı kaşısana diyor abi.
Ayı mı oğlum bu?
Abi gideceğim şimdi sırtını değil var ya. Böyle boğazından tutacağım, boğacağım onu ya.
Oğlum ben bıktım bu aileden. Sen daha yenisin, dur bekle. Oğlum az ye de bir uçak tut kendine lan, hıyarto. Ana.
Bir saniye izin verirsen ben sana durumu izah edebilirim Aslan abi.
Yüzüne ne oldu oğlum? Kızamık mı oldun sen?
Ne olmuş? Ha şeyi diyorsun sen. Pitbull hatırası abi.
Yavrum ben bir tanesine zor katlanıyorum. Sen nasıl katlanıyorsun bu acıya ya?
Abi her yerim çok acıyor. Sadece bu değil ki. Vücudumun belirli yerlerinde de benek bıraktı senin bu psikopat kardeşin.
Allah Allah. Ulan Kubat sen eskiden ne bileyim yani böyle kendi kendine bir esiyordun, güllüyordun, bir şeklin şemalin vardı. Şimdi böyle pısırık kılıbık gibi duruyorsun. Ben de bu işi çözemedim aga.
Yok abi durum o değildi. Şimdi zamanla ufak ufak derken böyle şiddet yanlısı psikopat bir hal aldı senin bu kardeşin. E ben de tabii ki böyle şeyleri hiç sevmediğim, hoşlanmadığım için üstüne gitmiyorum, bir şey de diyemiyorum. Eziliyorum altında. Abi sırtımı bir kaşısana ya lütfen.
Hayda.
Oğlum kaşıyım da yani böyle zırt pırt ikide bir beni dükkandan çağırma, gözünü seveyim ya.
Acık aşağı aşağı aşağı. Abi ben ne bileyim senin geleceğini. Ben Beşer'i çağırdım normalde.
Beşer'i niye çağırıyorsun yavrum? Beşer zaten dükkanda duruyor. Git kendine bir çırak tut ya.
Ama bu durumda abi her şey parayla olmuyor. Parayla saadet olmuyor yani.
Ya nasıl oluyor?
Nasıl olacak? Senin gibi bedava bir çıraktan oluyor abi.
Efendim?
Bedava diyorum. Bedava çırak olsa ben de mutlu bir insan olurum yani. Senin çırağa bayılıyorum abi. Ne kadar güzel ya. Vallahi güneş enerjisinden çalışıyor resmen.
Oğlum sen ne tiskiş bir adamsın ya. Ulan Beşer mutfak robotu mu? Ayı.
Estağfurullah abi, ayı falan. Ben onun için demedim ki. Ne kadar güzel gıpta ediyorum. Keşke benim de bedava bir çırağım olsa. Beleş ne güzel.
Benim Beşer'ime sulanma birader. Git kendi Beşer'ini kendin bul. Anladın mı? Yeter artık ha. Biz senin gibi öyle havadan para kazanmıyoruz yavrum. Gel benim yerime sen geç, ben de senin yerine geçeyim. Artist.
İşte böyle anladığım dilden konuş benimle. Oh bulmuşum beleş çırağı. Keşke ben de bulsam. Dua etsem. Ha benimki de kabul olacağını pek zannetmiyorum ama. <laughs> Cezalandırmak istediği biri varsa gerçi beni aracı olarak kullanabilir. O zaman benim de işime gelir tabii ki. Lan yakaladım. Gel lan buraya tapir.
Oh, ne yapıyorsun ya?
Neyi ne yapıyorsun lan? Yakaladım seni.
Bir dakika, ilk önce bir şey söylemek istiyorum. Toplum içinde benim adımı aykırmayın lütfen. Ya herkes beni yarım elma olarak biliyor.
Burada ne yazıyor?
Tapir enterregil.
He, bu kim?
Benim.
Bu imza kimin?
O da benim.
Bu da sensin, borcumu 5 aydır niye ödemiyor? Şerefsiz!
Ya şerefsizlikle alakalı değil ya. Nakit sıkıntısı var.
He, 5 aydır nakit sıkıntısı mı çekiyorsun yani?
Aslında 155 aydır çekiyorum da son 5 ay sana denk gelmiş hocam.
He. Çok güzel denk gelmiş ba. Bak bir de yarım haline şaka yapıyor ba ya.
Ya döveceksen hemen dövün lütfen çünkü zirveye yetişeceğim.
Yarım.
50 bin tane işim var.
He, çok güzel söyledin. Hakikaten de 50 bin tane işim var ha, bildin.
Yalnız ben burada şakayı anlayamadım.
Ha sen bütün ince şakaları anlıyordun ya, ne oldu ki?
Anlıyorum. An itibariyle rehin kaldım galiba.
Çok anlık bir durum sayılmaz mı? Borcum bitene kadar artık benimlesin. <laughs> Yapacak bir şey yok. Geç içeri geç.
Bir şey.
Geç geç. Çok işimiz var.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.